Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar doğum
<laughs> Yazı defteri aldım ben.
yazı Defterimi aldım internetten. Burada sayılar var.
Yazmayı öğreneceksin. Harfler ve sayılar var. Yazmayı öğrenecek Yağmur.
Burada da yazılar var.
Şu şekilde. Evet.
Yani burada Harfler, evet.
Burada da harfler var.
Burada da kenar. Bu A harfi. Bu B harfi. Bu C harfi. Bu bir dakika. E, bir dakika. A, B, C, C.
Ç.
Bu Ç. D, D, E.
Aa, görmedik sadece elma.
<laughs> E harfi. Elma. F harfi. G harfi. Yumuşak G. H. H.
Havuç H.
H.
H harfi.
H harfi. Havuç. Y. Y.
İstakoz.
İstakoz. Y.
I harfi.
I harfi. Y. Tava. I.
İ harfi.
K. Anne bunun adı ne?
Jaguar.
J. J. J.
J harfi.
K. H.
K harfi.
K. Y. Y.
L.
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 L harfi. M.
M harfi.
M harfi. Anne bu meyvenin adı N.
Nar. N harfi.
N harfi. O.
O harfi.
Ö.
Ö harfi.
A. Palaço.
Palyaço. P harfi.
Lo. Lo.
Robot.
L harfi. H. Anne o benim baba. Z harfi. E, Ş harfi. T.
T harfi.
T. U.
U harfi.
Ü.
I harfi.
V.
V.
V. Yatak.
Y harfi.
Y.
Ve en son harf Z harfi.
Z.
29 tane harf var Türk alfabesinde. Şimdi arkadaşlar Yağmur harflerini yazmayı öğrenecek. Şu arkasında gösterildiği gibi yazacak. A, B, C, C, D, E, F. Hadi bakalım. A'dan başlayalım.
Tamam. Bir dakika. Minicik A mı yazacağım ben şimdi?
Büyük A yazacaksın. Büyük A'nı buradan başlanacak. Bu taraftan. Kağıtın bu taraf. Dikkatle. Bak dikkatlice bakacaksın. Yukarıdan aşağı aşağı çizeceksin.
Anne nasıl yukarıdan aşağı bak. A bu D.
Evet, A'nı şuradan yukarıdan aşağı çizeceksin. Bir tanesini ben yazıp gösterebilirim. Arkadaşlar şimdi A harfini yazmayı öğreniyoruz. Dikkatlice bak Yağmur. Yukarıdan aşağı.
Bir dakika çizemedim. Evet.
A. Şimdi küçük A. Burada gösterildiği gibi yazacağız. Küçük A'nı böyle göstermişler.
Şimdi arkadaşlar A harfinin büyüğünü ve küçüğünü yaptık böyle. Yağmur aynısını yazacak.
Onun gibi görünüyor.
Aynısını yapabilecek mi acaba? Aferin.
Bak.
Elini buraya koyabilirsin. Yok, yukarıdan aşağı. Yukarıdan aşağı.
Yukarıdan aşağı.
Evet, yukarıdan aşağı. Yukarıdan aşağı. Aferin.
Sana hediye.
Tamam. Yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı.
Kafam başlayayım dair.
Aferin. Evet. Hadi doldur bir çizik.
Sonra da uzay yapmak için böyle yaptım.
Şimdi arkadaşlar Yağmur bitirdi. Bakın nasıl çıkmış. Nasıl yazmış. Çok güzel. Şimdi küçük A'nı yazacak. Şimdi küçük A.
Doğru yapmamışsın, yanlış yapmışsın.
Şimdi küçük A arkadaşlar. Önce yuvarlak. Önce yuvarlak. Küçük çizgi içinden arkadaşlar. Bak şimdi yanından yapıştırarak, yapıştırarak, yapıştırarak. Yer bırak gerek yok. Şöyle yanından indireceğiz. Şöyle bak bak dikkatlice. Şöyle şöyle yanından.
Avala bakın dişim.
Evet, araba. A harfine bakarak çizsin.
Ama bak.
Evet.
Küçük A yazıyorum.
Bu büyük A. Ponçik büyük A'nı yazdı. Tamam, kalsın burada. Aferin.
Biraz bu.
B harfi.
Ay,
Yarın arkadaşlar B harfini öğreneceğiz.
Anlamıyorum. Ve B.
Aferin. Evet. Aferin.
B'den sonra C. C. Tamam mı? C koyacaksın. Böyle değil. Böyle. Balık mı yanlış mı?
Evet. Üzerine. Evet. Aferin. Üzerine. Aferin. Arkadaşlar. Arkadaşlar dersimiz bitti. Şimdi bugünkü dersimiz A harfiydi.
Evet, bitirdi.
A harfini
Ponçik de hiç görünmüyor.
Şöyle yazdı Yağmur. Aferin Yağmur'a.
Bugünkü haberlerimiz var. Bir tane aslan çıkmış.
Nereden çıkmış?
Ormanda.
Kafastan mı?
Ormanda.
Ormandan. Aa.
O çıkmış ve insanlara saldırmış. Bugünkü dersimiz bitti arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Ponçik.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Soru.